Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman War Legacy oynayacağız arkadaşlar. İsmini toplulukta yanlış yazmış olabilirim ama yine de oynayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyüler var arkadaşlar. Ondan sonra kostümler var. Ondan sonra sandıklar var. Ve bir de mağazamız var arkadaşlar. Şimdi hemen oynayamıza basalım. Bu neymiş? Klasik. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Şöyle klasiği basalım. Klasik oynayalım. Bu neymiş? Şöyle rastgele seçiyoruz. Normal, tamam. Normal oynayalım şimdilik. Bakalım ne anlatıyor. Arkadaşlar hikaye anlatıyor.
You are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance. Trust no one! Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear. You are the leader of the nation called Ordor. Your way is of peace and knowledge.
<clears throat>
Your do not worship their weapons as gods.
Böyle izlettim arkadaşlar size.
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Arkadaşlar geçelim. Uzun oldu biraz. Şöyle arkadaşlar azıcık ses kısalım. Hemen başlayalım. Azıcık bir izleteyim dedim size. Diyor, savaş başlıyor. Archaeot'un düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyormuş. Archaeot'un, hocam okuyamıyorum, heykelini yıkın diyor. Tamam, basalım hemen. Bir madenci eğitin. Böyle basıyoruz arkadaşlar. Neymiş? Böyle yeni birisi geliyor. Madenciyi kontrol etmek için. He, böyle kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelmiş. Fena değil işte.
Dokunuyoruz. Ondan sonra o kendi yapmaya başlıyor. Bu neymiş? Orada altın topluyoruz galiba. O altınlarda da arkadaşlar böyle sapacılar, öyle bir şeyler geliyor arkadaşlar. Böyle birkaç tane çağıralım. Madenci de çağıralım da. Evet arkadaşlar, bunu kontrol edebiliyoruz mu? Tabii ki de. Tamam, şöyle kontrolden çıkalım. Şimdi saldırıyoruz galiba. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz bir tane daha madenci lazım. Geri çek diyor galiba. Kazanmak için düşman heykelini yıkın diyor. Tamamdır. Burada dur. Yeni madenci geliyor. Şimdi bir tane daha alalım arkadaşlar. Bak karşı takıma bakalım. O gördüğünüz gibi bayağı heykelleri var. Onların ama okçular var. Bizim okçumuz yok arkadaşlar. Yani şu an bir bekle, dur dur. Şu defansta durun, defansta. Heh, defansta durun arkadaşlar. Durun. Şimdi bir tane daha basalım. Ondan sonra köye saldırmaya gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Birisi daha geliyor. Bir arkadaşımız daha. Hoş geldin kardeşim. Dur bir tane daha madenci çağıralım da. Neyse arkadaşlar, ben saldırıyorum. Hadi bismillah. Bizimkiler arka Allah Allah diye koşuyor arkadaşlar. Bakalım yenebileceğiz mi? O okçular vuruyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Haydır Allah diye bir vuruyorlar arkadaşlar. Kaçıyorlar. Arkadaşlar arkadaşlar, kaçıyorlar kaçıyorlar. Heykeli arkadaşlar, bir saniye, biraz daha şey yapmamız lazım. Bir tane daha maden çağıralım, bir tane daha bundan. Oğlum geri döneceğiz lan. Bu iş burada bitmedi ha, haberiniz olsun. İki askerimiz gitti arkadaşlar. Vallahi kötü oldu. Ama işte bunu yapmamız lazımdı. Ha, defansa niye geçiyorsunuz oğlum? O iki kişi kalmışız arkadaşlar ya. Tamam, dört kişi daha geldi. Dört olduk şu anda ama biraz daha savunmayı güçlendirmemiz lazım. Oğlum siz bekleyin lan. Buradan onlar da maden falan kazıyor. Oğlum bizimkiler ne yapıyor? Biraz daha hızlı kazsam bakayım. Şöyle arkadaşlar, şunu kontrol edelim de biraz daha şey yapalım. Hızlandıralım. Şöyle. Hadi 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 bakalım bakalım bakalım. Şöyle, evet. Bir tane daha vur. Heh, tamam. Şöyle bırakalım bunu biz. Tamam, bıraktık. Tamam. Şimdi bayağı altınımız oldu. Şimdi arkadaşlar birkaç tane basalım. Ondan sonra bizimkilerin şu takımın ağızlarını etmeye gidelim. Hadi bakalım. Oo, bastım. 5 tane bastım arkadaşlar. Şu an ölme ihtimalimiz yok diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Aha, bir tane birisi geldi arkadaşlar. Bir tane. Oğlum var ya, çok iyi saldıracağız he. İşlerinden geçmeye geliyoruz. Şöyle dur, bir tane de madenci çağıralım arkadaşlar da. İşimiz garanti olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Haydır Allah diye koşmaya. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Koşun yiğitler, koşun. Allah Allah Allah. Dur ben de şunu kontrol ediyorum. Arkadaşlar. Hoppa. Öldürün oğlum madencileri. Öldürün. Of of of. Hadi bakalım, kafalarına kafalarına vurun. Vur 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 vur. Vur vur. Şöyle onu da öldür. Hop, kafasına kafasına. Tamam. Bırak şunu. Ve arkadaşlar yendik. Evet arkadaşlar. Arkeonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçmış. Aferin. Evet arkadaşlar. Baya güzel bir şekilde bir şey açıldı. Oğlum sesi duydunuz mu lan? Neyse. <laughs> Kilidini açtınız. Aa evet. Şeyler açıldı bize. Ve bir şey daha açıldı. Ne açıldı? Bu neymiş? Aa, tam anlayamadım ama bir şey daha açtık galiba. Oo, burada yükseltebiliyoruz galiba. İki tane yükseltmemiz var. Ben tabii ki de bunu yükseltirim. Yani bunu yükseltmeyeceğim de kimi yükselteceğim? Tamam, bunu yükselttim. Şimdi hazıra basabiliriz. Şimdi bakalım oynayalım. Bir maç daha atalım. Pusu. Yerliler ordumuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zaman dek dayanın. O zaman dek dayanın. Gün doğana kadar dek hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Fazla zamanımız yok. Hemen savunmayı hazırlayın. Büyü envanterinizi açmak için buraya tıklayın. Tamam, bir tane kazma envanterimizde. Ekonominizi hızlı bir şekilde güçlendirmek için madenci telaşı büyüsü yapın. Yapalım hadi bakalım. Oo. Bu arkadaşlar çok hızlı kasıyorlar. Basıyorlar yani. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Arkadaşlar geliyorlar. Aa. Oğlum biz kaçmayız lan. Ya. Arkadaşlar defansa basamıyorum ya. Ama ben kaçmak istemezdim şimdi ama. Oo bak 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 bak, çok iyi vuruyorlar. Geri gelseydi keşke. Tamam arkadaşlar. Kalemize vuruyorlar. Şunlara bakın. Hayır ya. Arkadaşlar şu an var ya, bir saldıracaktım da aslında. Böyle okçu da alalım. Bunu da alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Tamam. Kafasına kafasına vurun. Tamam, şimdi savunmaya geçebiliriz. <clears throat> Hadi bakalım karşı takıma bakalım. Karşı takımda kalesi yok, sadece şey geliyor. Onlar geliyor işte, anladınız siz. <laughs> Onlar bunlar. Bu nasıl atılıyormuş hocam? Bunu nasıl oynuyoruz?
Allah Allah, neyse. Hadi bakalım. Şunu deneyelim bir de. Dur bakayım. Ha, böyle anladım. Biraz zormuş aslında ama ben bunu oynamam ya. Okçular bana göre değil arkadaşlar. Bir tane madenci alalım. Bir tane, iki tane şey alalım. Aa, geliyorlar, geliyorlar. Saldırın yiğitler. Arkadaşlar ben de saldırıyorum. Allah, ne oluyor oğlum? Oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Sen bana mı vuruyorsun? Oğlum sen okçulara mı saldırıyorsun ne? Tamam arkadaşlar. Aa, bir tane yiğidimiz öldü. Şehit oldu arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Şöyle birkaç tane basalım. Oğlum ses fazla geldi, dur. Valla bana ses fazla geldi. Size nasıl geldi bilmiyorum ama bana biraz fazla geldi. Aa, yine geliyorlar. Oğlum bak siz kaşınıyorsunuz he. Kitabına geliyorsunuz. Olmuyor bak. Ay şeyimiz de az kaldı ya. Askerimiz de az kaldı. Geliyorlar mı? Aha, geliyorlar vallahi. İki kişi geliyorlar bu sefer. Tamam. Arkadaşlar bir tane madenci basalım. Bir tane de şöyle biraz bir, tamam. Şöyle. Aha, vallahi biz çok iyi vuruyorlar. Aferin Yiğit. Aha. Evet bakalım, tamam. Tamamdır. Şöyle on bir sürü ordumuz oldu ha. Çok iyiyiz. Bak bir de okçu basalım bir tane. Bir tane de üç tane de şeyden getirelim. Şu an vallahi bayağı iyiyiz ha. Aha, geliyorlar vallahi orduca. Yiğitlerimiz saldırın. Geliyorlar arkadaşlar. Ben de bir tanesini alayım. Hoppa hoppa hoppa, kafasına kafasına vur. Vur kafasına. Şöyle. Tamam, tamamdır tamamdır. Tamam arkadaşlar. Ve bir arkadaşımız daha şehit oldu. O evet arkadaşlar, dayandık galiba. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Sword Sword'e saldırmak için ileri marş. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte bu oyunu oynadık. 100 görüntülemede arkadaşlar devam edeceğiz. Ben eğlendim. Hep kendinize bakın. Görüşürüz.